sorun mu var sence? İşte orada. Meteorların en babası dört Dala bize geliyor. Müsaadenizle. Bu yıl hepimiz yok olacağız bak. Rahat ol. İşin çözümü bu yazıtta. Çarpışmanın olduğu yere gidip kozmik ipucu aramalı ve onu durdurmanın bir yolunu bulmalıyız. Bir gök taşını durdurabileceğimiz hangi şapşal söyledi? Quash ve Eddie görevi hazır. <laughs> Buz devrinin sonu. Siz can ile kaçarken biz gökyüzünde uçup güvende olacağız, şu kuşlar gibi. Kadere bak. Ne oh, yandık? Yeni bir çağın. Burası da ne böyle? Jeotopya. Başlangıcı olacak. Yeni dünyayı kurtaran sırrı burada. Ütoplama. Yardım eder misin? Evet ama önce aşağı bakan köpek. <laughs> Korkak tavuk. Salma şöyle patates püresi. Yardıma gelmişsiniz. Burnum neredeyse popoma girilecek. <laughs> 20th Century Fox ve Blue Sky stüdyoları sunar. Hadi bitirelim şu işi. Ne yani dünyayı bunlar mı kurtaracak? Çok havalıyız. Ninja gibi. Aa, beceriksizliğin adı strateji oldu. Tüm zamanların... Süper güçlerimi. <laughs> en Muhteşem Buzlanmasının Tamamlayıcı Bölümü Sen kürkümdeki pire Gözümdeki yoktur Midemde kelebekler uçuyor Benim de midem bulanıyor Bırak memelilerim geçsin Nasıl işe yaramaz Şimdi dibiniz düşecek <laughs> <laughs> Bunu tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz olan memişleri oldu buz devri büyük çarpışma 15 Temmuzda sinemalarda.